Samsun'daydık biz.
Evet.
Ee, İstanbul'a geri dönüyorduk. Uğrayalım dedik yoldayken işte. Geç, geçerken uğradık.
Ee, nasıl buldunuz Safranbolu'yu geziyorsunuz bugün?
Vallahi çok güzel bulduk yani. İlk defa geliyoruz. Hoşumuza gitti yani. Bayağı güzelmiş.
Tarihi bir yerdesiniz.
Evet. Çok tatlı bir yer yani. Aşırı hoşuma gitti.
Bir daha gelmek ister miydiniz?
Evet, gelirdim büyük ihtimalle ya. Çok güzelmiş.
Vallahi yoğunluğumuz güzel. Evet, güzel bir bayram yaşıyoruz. Ee, dokuzuncu gün. Bugün artık dönüşler de başladı. İstanbul, Ankara ve birçok illerden gelen misafirlerimiz iyiydi, mutluyduk. Ee, para kazandık. Yani esnaflar, herkes mutlu şu an. Şu an halen daha yoğunluk devam ediyor. İnşallah bu şekilde de devam eder. Yani biz bu kadar yoğunluğu beklemiyorduk ama hani pandemi bitti herhalde. İnsanlar rahat bir şekilde gezebiliyorlar, girebiliyorlar. İnşallah bir daha aynı o geçmişe dönmeyiz, yaşamayız. Bu şekilde devam eder çünkü gerçekten hasret kaldık. Safranbolu çok güzel. İnsanlar çok beğeniyor. Ama her gelen, her gelen misafirimiz diyor ki bu park sorunu ve bu çarşıya giriş çıkış yol sorunu. Eğer buna da bir el atılırsa bu park sorunu özellikle gelen misafirler için, bir de bu yol giriş çıkış özellikle hafta sonları hani bir çare bulurlarsa, yardımcı olurlarsa yetkililere sesleniyoruz. Çok memnun oluruz.
Eski Safranbolu'muza hemen geri döndük. İşte bir hastalıktan sonra Ramazan Bayramı zaten bu bir sinyal verdi. <clears throat> Kurban Bayramı ile beraber E, sezonu tamamen açtık. E, çok iyi gidiyor. Allah bereket versin. Kalabalık etkiledi tabii.
Satışlar etkiledi mi?
Etkilemez mi? Yani burada kapı e, aşağıya müşteri gözerken kapıda bir müşteri gelecek mi diye bakarken şimdi e, müşterimiz de var, e, kalabalığımız da var. Herkes nasibini de alıyor. A- E, iş yapmadım diyen esnaf vallahi şu saatte yalan konuşuyor. Herkesin bir ekmek parası çıkıyor. Herkese bir e, kat, katkı bulundu bu kalabalık. Çok iyi. Yani bir sıkıntımız yok Allah'a çok şükür. Şu an iyiyiz.